Performans sırasında iki hafta üst üste birinci gelmem tabii ki çok büyük motive oldu benim için. Her hafta istiyorum ama tabii ki her hafta olmayacağını biliyorum. Yani mesela bu hafta olmayacak, bunu biliyorum çünkü saçma sapan oyunlar kaybettim. Ama illaki bunun öbür haftası var, ondan sonraki hafta var. Her hafta ben istiyorum. İnşallah da en çoku da sonunda ben kazanacağım. Ee, Serhat'la yaşadığımız tartışmada e, beni sinirlendiren şey ben, benim onunla muhatap olmamam. Hiçbir şekilde e, konu onunla değilken e, kalkıp da bana bir laf etmesi. Yani açıkçası artık yani yeter dedim. Çünkü iki üç oyundur yapıyor. Ee, yani bana bir kere zıt gelirsin, iki kere zıt gelirsin ama üçüncüde zıtı geri alırsın. Ee, Furkan'ın Sadin'e söylediği şey beni yani tahrik etmedi ama yani çok terbiyesizce buldum. Çok e, yani seviyesiz buldum açıkçası. O yüzden dile getirdim. Çünkü Sadin efendi bir çocuk. Ee, dile getirmedi. O yüzden dile getirmeyince bende böyle bir huy var. Herkes sustuğunda ben konuşuyorum. Ee, herkes bir yöne gittiğinde ben diğer yöne gidiyorum. Öyle bir şeyim var benim ama yani orada ağzımı açmak zorunda kaldım.